Başlayalım mı?
Merhabalar Diloşlarım, nasılsınız?
Kolunu.
Yok yok, hayır hayır.
Biz çok iyiyiz. Bugün günlerden salı, sevgili Neriman'ımın günü.
Onun da var sarında. 13, 20.
Salı grubumuz yavaş yavaş bir araya gelmeye başladı.
Yeterlidir bu bence kol için.
Yeterli mi? Çünkü kol.
Yuvaya dönüyor kuşlar yavaş yavaş nihayet.
Şöyle bakın.
Ben de onları gördükçe tabii ki çok seviniyorum.
Evet, yeterli.
Yeterli. Yani şöyle.
Hakikaten böyle masada hepsinin belirli bir yeri vardı.
Yeterli.
Onlar da oldukça ben de gerçekten çok keyifleniyorum.
Onun sayısından yapayım.
Şimdi dün bir anket yapmıştık
Hatta boğdu yerini biraz.
Şöyle azalttım.
akşam.
Heh.
Sizlere sormuştum. Kazağın yapımı mı gelsin yoksa elbiseyi mi istiyorsunuz diye.
Bunları yazayım ben.
Yüksek oranda %60 civarı bu kazağımız sıralamayı önde olarak bayağı farkla kazandı.
Kazandı. Bitirdi.
Şimdi bunun anlatımını sevgili Neriman Hocam bugün videosunu çekeceğiz. Ve ondan sonra internet sitemizde sizlerle paylaşacağız.
43. 43. Şuraya yazalım.
dilerhobi.com'dan.
Kol 43.
Biliyorsunuz bunun ipi de Gazal'ın Superkit Mohair'di.
Arka 75.
Onun da renkleri zaten internet sitemizde satışta. Oradan hem yapılışını hem de iplerinizi satın alıp bu güzel kazağı kendinize yapabilirsiniz efendim.
Şimdi kolu nereye kadar arttırmadan öreyim?
Şimdi bunu böyle bir koyalım.
Şöyle mi hemen?
Yok, çok değil. Yavaş yavaş arttırmalara başlayacağız.
Kıyafetime uygun olduğunu düşündüğüm için Neriman'ın benim için yapmış
Bir 10 santim ördükten sonra arttırmaya başlayacağız.
Tamam, yazalım onları kızlar.
olduğu bu çantayı tekrar bir göstermek istedim. Biz bunu Sisley, Gazal ve
Tamam, 10 santim ör.
Tamam.
ispi iple karıştırarak yaptık.
Ancak bunları ben şimdi bunu yavaş yavaş burada sökeyim.
Çok da güzel oldu.
Önün biri tamam.
Bu şekilde.
Değil mi Neriman Hocam?
Şu önün bir tanesini bir salabilir miyim?
Bu yok, yanlış o.
Yok yok, kısa olan bu.
Gerçekten bu kiti de çok seviyorum.
Tamam.
Her yönden çok kullanışlı bir kit oluyor.
Yanlış olan. İlk defa doğru bir parça var elimde.
Şu şekilde de taşıyabilirim. Şöyle.
Çok da güzel durdu kıyafetinizle.
Evet, çok şık, çok tarz. Yani gerçekten bu yığınla renk var. Biliyorsunuz bizde deri renkleri gerçekten çok çeşitli. İstediğiniz renkte, istediğiniz iple, istediğiniz deri rengiyle uyumlu bir şekilde kendiniz de bir şeyler yaratıp bizden sipariş verip yaptırabilirsiniz. Kendi atölyemiz var biliyorsunuz. Ölçüsünü verdiğinizde biz hepsini yapıyoruz. Şimdi çok güzel bir çantamız daha gelecek. O da yapım aşamasında. Hepsi tek tek sizlerle birlikte olacak.
Çok yakında.
Az sonra.
Evet. Ama biliyorsunuz bizim işlerimiz biraz detaylı oluyor. Onun için de yapımı öyle 2 günde 3 günde bitmiyor gerçekten. Şimdi ne yapalım? Biraz masamıza bakalım. Neler oluyor? Evet.
Neler oluyor, neler olmuyor ki, her şeyler oluyor. Örgüler oluyor,
Vallahi.
Evet,
çantalar
Evet.
süper, süper.
oluyor, kazaklar oluyor.
Buna bakma bu yanlış.
<laughs> Onu düzelteceğim.
Neyse, doğru taraf.
Hayatım hiç önemli değil. Önemli olan senin çalışıyor olman.
Şu.
Şimdi
Evet, ben her zaman çalışıyorum.
Evet, sen çok çalışkansın gerçekten.
şöyle tığla
Evet, bu
<laughs>
yaptık.
da Gazal'ın aurasıyla. Ben de şimdi hem Chunky ile bir hırka ördüm. Onun Neriman bana yaka kesmesini öğretecek. Çünkü bilmiyorum. Ama önünü bitirdim, arkasını bitirdim. Sadece yaka kesmesi kaldı.
Ondan sonra onu ben Chunky ile örüyorum. Bir tane de Gazzal'ın yine Aura'sıyla Selanik işi öğretti bana sevgili Neriman.
Tamam.
<laughs> Ama çok iyi gidiyorum değil mi hocam?
Bir tek düzgün olan bu
Evet, iyi gidiyor.
Gerçekten terapiymiş.
var.
Çok hoşuma gidiyor yani.
Yanlışsız devam ediyor Selanik.
Çakma değil bu arada, hakiki.
Filiz Hanım,
Hakiki Selanik yapıyor.
<laughs> Ör ör bitmiyor ama. <laughs> Biraz da diyorum bunu bana öğretti. Uğraşmasın benimle diye. Çünkü neden? İki tane yapıyorsun, bir tane ya. Bir türlü üremiyor, çıkmıyor.
Aynen öyle.
Yap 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 bitmiyor.
İki sırası bir sıra yerine.
Kurtuldu benden. Şu an kafası rahat. Daha çok işi var çünkü.
Ya birkaç hafta gider.
<laughs> Biliyordum bunu bunun için yaptığını.
Filiz Aybars, kahverengi bir insana bu kadar çok mu yakışır ya? Harikasınız maşallah demiş.
Çok teşekkür ediyorum canım. Çok sağ olun. Ben de çok severim kahverengi toprak tonlarını.
Ama burada size hakikaten ne güzel uyum sağladı, bakar mısınız renge?
Renk benim işim ya. <laughs>
Canım benim.
Elinize sağlık. Çok güzel oluyor bu arada.
Harikasınız. Olacak.
Yok yok, oluyor oluyor.
Olacak.
Olacak olacak. Bayağı yola girdi o.
Hiç merak etmeyin.
Olacak.
Burada da sevgili Selva ablacığım
Hı.
Canım benim.
bu süper rengi seçmiş. Biz dün bunu konuştuk biliyor musun?
Bu tamam. Bu
Yeşil renkte
Evet.
doğru.
çalışmadık dedik.
Ama işte ben Almanya'daki kızıma gönderdim 4-5 renk.
Bir tek bu doğru. Ondan sonrası o tamam kesin.
Bunu beğendi. Ona başladı.
Çok güzel. Rengin çıkışına bakar mısınız?
Fakat sağ olsun Neriman hocam da bana ilk başlangıç şeyini öğretti.
Bu buradan şaşırıyor.
Hakikaten çok güzel bir görüş.
Değil mi?
Bir türlü aklım almadı ilk evvel yarısını yapacağız, <laughs> attıracağız falan diye ama sonra
Hazır lastiği gösterdim kendisine de.
Aa, çok güzel o.
O yüzden sekerek yapılan.
harikalar yaradı.
Çok şık.
Evet.
Şöyle yakından istersen göster canım için.
Bakar mısın?
Çok şık oldu.
Hani düz lastik attığımız gibi değil de ilmek attığımız gibi hazır lastik görünümünde olan lastiğimiz. İki tarafı da kullanabilirsiniz. Şöyle gösterelim.
Neriman, bunun da yapımını biz bir video çekelim, öğretelim.
Evet, aslında çekebiliriz.
Çok güzel bir şey.
Aynen, aynen.
Ya ben kaç senelerdir örerim. İlk defa Neriman hocamdan öğrendim bunu. Çok teşekkür ediyorum.
Her şeyin ilki
Rica ederim.
Evet.
Neriman'da.
Ayrıca ip de harika.
İp muhteşem.
İlk defa bu kasla.
Gerçekten ben de yani ördükçe öresi geliyor.
Evet, yumuşak.
İnsanı hiç yormuyor. İp akıyor. Gerçekten Gazzal herhalde boşuna Gazzal olmamış bence yani.
<laughs> Evet, biz iyi ki bir sene geçmişiz bu örgü
Hak etmiş geldiği yere. Evet.
Arzu abla
işlerimize, değil mi?
Evet. Sağ olun.
yazmış. Sadece kahverengi değil her renk yakışıyor Zeynep'ime. Nazar boncuk kalp.
Teşekkür ederim canım benim. Senin güzel gönlün beni öyle görüyor onun için. Yoksa bazı renkler yakışmıyor, ben biliyorum. <laughs> Evet, şimdi burada Asuman ablam var.
Yine çanta.
Yuvasına dönen nadide kuşlarımızdan kendisi.
Tatilleri, gezileri bitiren.
Aynen.
Evet, valla gelir gelmez bunu beğendi.
Görür görmez.
Evet, çok sevdi. Şöyle de gösterelim. Bu iki taraflı, içi de saten.
İpe bayıldım. İpin parlaklığına ve dokusuna ve inanılmaz kolay örülüyor gerçekten.
Evet. Yok, sen de vallahi maşallah aldın gittin.
Akıyor böyle. Akıyor böyle.
Yok, çok güzel. Ellerine sağlık canım.
Çok güzel.
Ay, iyi ki geldin ya.
İyi, teşekkür ederim.
Özlemişim gerçekten.
Aynen özlüyorum ben de. <laughs> Özleyerek geldim.
Ay tatlım. Evet, şimdi bir de çılgınımız var biliyorsunuz burada. <laughs> Ya renklere bak, renklere bak, seçtiği renge bak, güzelliğe bak. İşte.
Ama örmesi çok rahat, çok güzel.
Nefis, nefis.
Yani doyamıyorum örmelere.
Çok güzel. Çok güzel ama.
Bir de acemi olmayıp da ipi hırpalamasam.
Bir de senin renk skalana uygun renkler var.
Evet.
Yani kendisi çünkü neon. Böyle işte pembenin cartı olsun, sarının şeyi, tam tonları seviyor.
Bunlar aynı.
Onun için de tabii onu o şekilde de biz tatmin edebiliyoruz buradaki ispi
Neriman Hocam bakarsanız
Yok yok, orası aynı.
renkleriyle.
Orayla sıkıntımız yok.
O yönden de çok hoşuna gidiyor.
Bunu zaten kesmeye başlayacaksınız burada.
Ama hayır, ip de çok güzel.
Yok, çok güzel.
nereye kadar? Ha,
Yani
İp zaten.
şuraya kadar söküyorum.
Yok yok, sökmeyin.
güzel ürüyor.
Onu siz
Yani
Evet.
takmışsınız orayı. Bir dakika sayısını sayayım ben.
şeye takılmıyor. Ne bileyim, örmesi çok zevkli.
Yok, şurada bir hata var.
Yani her türlü ipi ördük ama bu farklı.
Tamam da bak burada hata var. Bakın burada şu kadarcık yerde.
Yok, ben de bunu çok beğeniyorum gerçekten.
Evet. Fatma Musa, kolay gelsin. Hayırlı yayınlar Diloşlar.
Çok teşekkürler efendim.
Emel Ünal, ipin içeriği nedir?
Şuraya kadar sökmem lazım.
İp %100 viskoz.
Evet, orada bir sıkmışsın, şey yapmışsın
İçinde herhangi bir
Bak görüyor musunuz?
sayıyı.
yan madde yok.
Sayıyı azaltmış.
Yani size zarar verecek herhangi bir madde yok.
Burada sayı azalmış. Yani bu tamamen sökülmüyor.
Mesela bir ütü yapabilirsiniz, yıkayıp
Yok yok, tamamen değil.
Şuraya kadar.
Aynen, orada
ütüleyebilirsiniz.
Heh, tamam mı?
sayıyı kenarda azaltmışsınız onu.
Tamamen doğal, organik bir madde.
Bir de çok sıkı örmeyin.
Zaten ipek rafya olarak da
Tığı da değiştirmeyin.
Tığ dörtle örüyorum.
geçiyor.
Aynen. Onu örüyoruz.
Zaten üstünde kendi
Şuraya kadar söküyorum.
Aynen. Aynen.
şeyi de var.
Oraya kadar söküp buraya kadar eşitleyip ondan sonra aynı şekilde
Şöyle göstereyim.
Aynen.
ve yerine
Sertifikası olan bir ürün.
Tamam. Şeyi sökmüyorum yani.
Hı, yok yok yok.
Tamam.
Kendi sitesinden de açıp bakabilirsiniz.
Şimdi bunlar ütü ister değil mi?
Yok.
Yani
Bu arada Emel Hanım sonradan yazmış, aura ip soruyor.
Yapmayın yapmayın. Ütü yapmayın. Evet, bence ütü yapmayın.
Onun içeriğini sormuş.
he, anladım. Tamam.
Daha güzel.
Onun mohair olması lazım.
Ördüğüm bir parça ütü yapmıştı.
Soralım bakalım hemen.
<laughs> Ümmü Hanım, güzel kadınlar merhaba.
Yani siz bilirsiniz ama ben ütüyü tavsiye etmem.
Merhabalar.
Bence bu duruş daha...
Basılır bunlar.
Şöyle söyleyeyim.
Öyle mi dersin?
O sizin ördüğünüz başkaydı.
%100 Australian Merino Wool.
Yastık gözlü diyorsunuz.
Yani %100 Avustralya
O söylediğiniz oydu.
Yünü.
Merino yünü demek.
Bunlar yün. Bunları ütü yapmayın.
Ve
Öyle mi?
Bir de bu ceket olacak ya, bu dik duruşu güzel.
100 gram 197 metre
Ha, ütü yapın diyor.
Yok, yapmayın. Ütü yapmayın.
uzunluğunda.
Peki, peki hocam.
Ütü yapmayın.
6 milim şişle 5 milim tığla
Şuraya kadar söküp bunu devam edeyim şimdi.
Evet.
örebiliyorsunuz. Yani ona aslına kadar yolu var.
Böylece iki önü bitirmiş olurum.
Biz çünkü projeye göre değiştirebiliyoruz yani
Evet.
Zaten çok vakit oldu.
ama işte 5-6 civarı ideal oluyor
Ben bunları elle yapacağım.
Hı hı, tamam.
ürünü çıkartmak için.
Arkayı da ayarladık.
Bu şekilde var mı başka sorumuz?
Yazdınız, verdiniz.
Evet, Filiz Hanım diyor ki yok yok, bence her renk yakışıyor.
Ters çevirme yok.
Kahverengi ayrı bir güzel duruyor <laughs> demiş.
Canım çok teşekkür ediyorum.
Başka türlüsünü getirmeyeceğim.
Çok sağ olun.
Sizin duruşunuz, auranız çok
Yok yok, geçiyorsunuz şimdi.
Tamam.
farklı demiş yine Filiz
Güzel yaptınız.
Bak burada hata
Hanım.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum.
bak burada.
Müjgan Hanım yeriniz nerede diyor.
Tamam.
Yerimiz Bostancı'da.
Problem yok.
Şöyle söyleyeyim, Marmaray'da Bostancı durağında indiğinizde minibüs caddesine doğru yürüyeceksiniz.
Hadi yanlış bir şey yok.
3 dakikalık bir yürüyüş mesafesinde.
Boşta olan şişinizi bir alayım.
Aynı sokakta Hayrullah Kefoğlu Lisesi var.
Bir şey yok. Fark etmez, şeyi sökelim geriye.
Dudullu Bostancı minibüs durağı var.
Tamam değil mi?
Hı hı.
Bizim keza çekimlerimizden de görüyorsunuzdur arada.
Tamam tamam.
Bostancı İlkokulu var.
Evet, Bostancı İlkokulu var. Dış çekimlerimizde minibüsleri görüyorsunuzdur. Yani Bostancı İlkokulu, Hayrullah Kefoğlu Lisesi'nin birisine yolda sorsanız bile artık Bostancı'da gösterirler.
Ben o minibüsler sayesinde burayı buldum.
O sokağa girdiğinizde dümdüz gidin yolun sonuna doğru, zaten biz oradayız, soldayız.
Arada atlama
Minibüs Caddesi tarafından geldiğinizde ise Shell benzincisinin orada inin.
Sen dikkatli dağıtın. Yani şişişini daha çok şey yapıyor.
Bostancı Shell benzincisinin orada Minibüs Caddesi'nde.
Şunu da yapar ama şişti daha çok.
Marmara'ya doğru yürürken soldan ikinci sokakta yine biz varız. Minibüs durağının karşısındayız.
Annem de şey yaparsan
Hemen yanı. Bu şekilde.
Evet. Pretty Nighty hey demiş, el sallamış. Emojiler <laughs> göndermiş. Fatma Musa, ben de kendi problemlerimle çanta yapıyorum. Boş zamanlarımı değerlendiriyorum. Pardon, projelerimle çanta yapıyorum. Boş zamanlarımı değerlendiriyorum demiş.
Harika yapıyorsunuz. Gerçekten bir terapi. İster çanta örün, ister kıyafet yapın.
Büyük bir terapi bunlar.
Fark etmez. İnsan gerçekten bir şeyle meşgul olduğu zaman, hele de bu üretebileceği,
6'ya geçirsen.
7'ye genişler ama küçük numaraya geçirseniz bir şey olmaz.
kullanabileceği, birilerini memnun edebileceği bir şey olduğu zaman gerçekten çok keyif alıyor.
İsterseniz 4.5'a geçin, isterseniz 5'e geçin, fark etmez.
Derdini tasasını unutuyor, beyni çalışıyor, eli çalışıyor.
Zaten 5 yanınızda yok muydu sizin?
Yani doktorlar bile gerçekten ameliyata girmeden önce örgü örüyorlar.
Sanki 5 yanınızda vardı.
Artık bütün dünyada bir trend haline geldi. Yani onun için de çok gerçekten ben de keyif alarak yapıyorum işimi.
Yok, 6,5'muş.
Ne mutlu yani gerçekten bütün bu hobisi olan kadın için çok güzel bir uğraş.
Gerçekten çok çok güzel.
Yes, seviyoruz.
Bu kadar.
Tamam, o zaman ne diyelim? Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin. Diler Hobi'de kalın.
Ay <laughs> kaldı. Ben böyle size söyleyeceğim.
Müjgan Hanım gelmek isterim diyor. Teşekkür ediyor.
Ay, tabii ki buyurun. O zaman ne diyoruz? Evet. Çıkın çıkın gelin, Diler Hobi'de kalın.
<laughs>
Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Kazağın modeli, yapılışı, videosu hepsi gelecek. İnternet sitemize dilerhobi.com'dan ulaşabilirsiniz. Oradan da giriş yapıp bakarsınız. Paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Paylaştıkça çoğalıyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.